Bela men esleme vecehehu lillah. Şimdi ayet-i kerimenin tefsirine baktığımızda yüzünü Allah'a teslim eden. Yüz burada ne manadadır? Kişinin kendisi manasında. Niye özellikle yüz kelimesini kullanıyor? Çünkü kişiyi tanıtan azası nedir? Yüzüdür. Yani evet, arkadan giderken birine benzetirsiniz. Tamam mı? İşte ne diyelim ona böyle hal hareketlerinden veya bir ses duyarsınız. Sanki bu bizim işte Ahmet Mehmet dersiniz ama yüzünü gördüğünüz kadar nedir? Hiçbir şekilde emin olmazsınız. Dolayısıyla yüz neyin temsilcisidir? Bir bakıma kişinin şahsiyetinin yani veya tamamının manasındır. Yani ne? Kalıbıyla, kalbiyle ve kalıbıyla Allah'a teslim olursa. Öyle ifade edebiliriz. Kalbiyle ve kalıbıyla, yani bedeniyle, ruhuyla Allah'a teslim olursa. Çünkü yüz kelimesi bunu ne yapmaktadır? İfade etmektedir. Allah'a teslim olmak. Ne demek? Yani benim hakkımda hüküm neyse ben o hükmü yerine getirmeye hazırım demektir. İslam teslim olmak bu manaya geliyor. Değil mi? Yani bu nereden gelir? Kuşatırsınız düşmanı, tamam mı? Muhasara altında tutarsınız. Düşman bakar ki artık çaresiz kalmıştır. Beyaz bayrak çeker. Ne demektir bu? Biz teslim oluyoruz. E peki teslim olsun, öldürebiliriz sizi. Yani düşman değil mi muhasarayı altına alan? Öldürebilir, serbest de bırakabilir, ne bileyim böyle hapsedebilir. Her neyse, yani bu sadece İslam'ın hukuku açısından söylemiyorum yani. Tamam? Burada mesela biz buradayken etrafımızı kuşattılar. Öyle farz edelim yani. Tamam mı? Teslim olduk. Yani hakkımızda ne hüküm ve teslim olduğuna göre, öyle değil mi? Hakkında ne hüküm verirlerse oradan gelir. Burada Allah'a teslim olmak. Ya Rabbi sen benim hakkımda ne hüküm verirsen. Ne manadır? Allahu Teala sana bir şeriat indirecek. Bu şeriat bir takım emirlerden ve bir takım yasaklardan meydana geliyor. Kim bu emir ve yasaklara teslim olursa. Mesele bu. Tamam? Yani ne? Başlarken beyaz bayrakla başlamak ifade yerindeyse. Ki ona ne diyoruz biz? İman. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasul. Veya la ilahe illallah Muhammedu Resulullah. Bu nedir? Bu teslimin birinci sözüdür. Allahu Teala'ya teslim olduk. Artık ne gelirse. Tamam? Ne gelirse. Niye? وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ اَمْرِهِمْ. Bir mümin erkek, bir mümin kadın için Allah ve Resulü bir hususta hüküm verdikten sonra kendilerinin tercih hakkı artık kalmamıştır. Tamam? Tercih hakkı kalmış. Sen teslim oldun. Dolayısıyla yorum yapamazsın karar üzerine. Değil mi? Şartlı da teslim olamazsın.
Kabul etmez yani. Ben bu şartlarda teslim oluyorum. Buna ne diyor bu? Böyle olmaz. Şartsız, kayıtsız, şartsız teslim olacaksın yani. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah bu manaya geliyor. Biz la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek kayıtsız ve şartsız teslim olduk. Geriye ne kalıyor? Gücümüzün yettiği kadar. Bize emredileni yerine getirmektir. Gücümüzün yetmediği yerde Allahu Teala'nın zaten müjdesi var. Ne diyor? La yukellifullahu nefsen illa vusaha. Allahu Teala bir nefse ancak gücünün yettiği kadarını yükler.